Erdal mahvolduk diyor.
Hayır.
Değilse hepsi hayır senin için zaten.
Hayır.
Bak
Erdal mahvoldu diyor.
Öyle üstüne yükleyip
Bakın yayını verin siz.
Ne diyor Şaban Bey?
Mahvoldu kelimesi o şekil değil mi Müge Hanım? Bir daha da ses
Bence kafam döndü.
Ha avukatlar girdi devreye.
yapmadan dinleyelim. Ses yapmadan dinleyelim.
Bence kafam döndü diyor yani.
Çünkü mümkün değil. on beş otuz yedide konuşup on beş ellide itfaiye yangın ihbarını üstelik köyde bile olmayan köyün muhtarı veriyorsa şu on üç dakikada yani Erdal mah, bana da mahvolduk gibi geliyor ama yani çok da şey yapamam.
Evet, mahvolduk Kafam bak.
Yani burayı çekmişsiniz.
Ne diyor, ne diyor?
Erdal Şaziye kaç günden beri yayında da diyor. Erdal mahvoldu zaten. Bu kelimeleri kaç sefer izah etti.
Ya avukat mısın sen?
Önce, Öyle değil.
Avukat mısın?
Yani o anlamda söylemiyor.
Yok gerçekten şimdi gördüm.
Burada da sevk etti kaç sefer.
Şaban avukat mısın sen?
Yemin ediyorum şimdi gördüm. Mahvolduk mu diyor.
Evet.
Yani Erdal'ın mahvolduğunu söyle.
Hayır.
Yani acı içerisinde söylemek istiyor.
Hayır.
Dikkat edersiniz ya.
Hayır.
Şunu bir zahmet Müge Hanım'a göstereyim.
Kaç sefer söyledi aynı kelimeyi.
Köyün muhtarı veriyorsa şu on üç dakikada köyün muhtarı veriyorsa şu on üç dakikada köyün muhtarı veriyorsa şu on üç dakikada niye mahvolduk? Ma
Demedim Müge Hanım. Yemin ediyorum demedim.
Anam.
Nereye mahvoldum? Benim o ara göz bebeğim anam yandı. Anam.
Şimdi stüdyoya kendimi atacaksın da ölü vereceksin şura ha.
Demedim, anam yandı Müge Hanım. Ne dersen de anam yandı. Ben, benim annemin peşindeyim. Ben çocuklarımın peşindeyim.
Ama mahvolduk demişsin.
Cevdet Bey demedim. Cevdet Bey suç atmasın. Cevdet de, desin ki ne daha bana gelip de bu şeyde Cevdet Bey doğrulayabilir. Benim ne şekil geçindiğimi, ne şekil yaptığımı koyun muhtarı olaraktan bilebilir. Satılmış hemen geçen de evin kokusunu dedi. Cevdet Bey hepsini biliyor.
Pardon, rejideki, rejideki arkadaşlar ne diyorlar?
Niye demedi Cevdet?
Onlar kulaklıkla dinliyorlar. Ne diyorlar? Mikrofona lütfen. Hı.
Araştırın, sorun.
Evet hadi.
E, Erdal mahvoldu gibi
Erdal mahvoldu.
Erdal mahvoldu.
anlıyorlar onlar da. Evet.
Bunlar şovcudu bunlar.
Sensin şovcu.
Hiç demedim.
Biraz şiveli olduğu için hani
Demedim Müge Hanım.
Şovcusun siz, şovcu.
böyle Erdal mahvoldu.
Sensin, sensin.
Siz şovcusunuz.
Demedim Müge Hanım. Ben, benim göz bebeğim anam yüz bir yaşında anam Müge Hanım.
Sen ah her şeyi biliyorsun.
Benim öyle haberim olacak da benim yüz bir yaşındaki anam bir şahıs anasını ateşe verir mü?
Hemen bir şey çekmiş, oraya şovcu yapıyor.
Tamam.
Ya efendim bir şey bir şey söyleyeceğim ya.
Meydana çıkayım Müge Hanım, ben sana kabahat
Şimdi siz
Bir şey de ben söyleyebilir miyim
veremiyorum.
bir dakika dur.
ya?
İnekleri almaya gittim demiştiniz ya siz.
Evet.
Ee, tabii biz daha evvel böyle köylerde konular işlediğimiz için ben bu inekleri alma yerini e, hani daha uzak bir mesafe olarak görüyordum. Ee, arkadaşlar bunu çektiler sizinle beraber. Yani sizin inekleri toplamaya diye gittiğiniz yer yedi sekiz dakikalık bir mesafede aslında.
Evet.
Yani çok uzak bir yer değil.
Evet.
Ee, bir arkadaşlar o bandı hazırlasınlar ve Ee, bu insanları birisi gelip o ya da bu o evden çıkartıyorsa, hani Şaban Bey demiş ya annenin de gitmesini beklemişler onlar diye. Ama siz aslında çok yakın bir mesafedesiniz. Ve direkt ineklere gitmiyorsunuz. Hani arada mantar da topluyorum oralarda buralarda diyorsunuz. Yani bu gelenler nasıl insanlar ki sizin geriye dönmeyeceğinizi de tahmin edecekler. Ya da o kadar gözleri dönmüş ki siz geriye dönseydiniz siz de şu anda kayıp ya da eğer öldürüldülerse ölenler arasına girecektiniz.